Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dün AGS ve ÖABT sınavları yapıldı. Sınav sorularının ÖABT kısmına göz attım. Sorular genel olarak kolay gelmiş. Önceki yıllarda 75 soruydu. Bu yıl 50 soru sistemine geçildi ve sorular da zor değildi. Ve netlerin de ortalamanın yüksek olacağını düşünüyorum. Yani net ortalamasının. Bakalım, hayırlısı, inşallah sizin de sınavınız iyi geçmiştir. Şimdi burada bir halk hikayesinde halk hikayesi, halk edebiyatı kısmında bir halk hikayesi özeti var. Aşık Garip hikayesi özeti. Aşık Garip Anadolu'nun en çok anlatılan halk hikayelerinden biridir. Hikaye Garip adında bir gencin, bakın burası önemli. Garip adında bir gencin Şam padişahının kızı Şah Senem, burası da önemli. Aşık olmasıyla başlar. Garip rüyasında bade içerek aşık olma ve saz çalıp şiir söylemeyle başlar. Aşkı uğruna diyar diyar dolaşır. Evet, diyar diyar dolaşır. Birçok sınavdan geçer. Şahsenem de Garibe sevdalıdır. Ancak araya engeller girer. Garip uzun bir yolculuk. Evet, burası da önemli. Uzun bir yolculuk sonunda Şahsenem'e kavuşur ve hikaye genellikle mutlu bir sonla biter. Bu hikayede bade içme motifi. Evet. Aşk uğruna çekilen çileler, rüya, kavuşma ve sadakat gibi temalar dikkat çeker. Aşık tipi bu hikayede en belirgin şekilde işlenir. Şimdi arkadaşlar bu hikayelerin özetlerini bilmeliyiz. Artık önümüzde şimdi 2025 AGS süreci bitti. 2026 süreci var artık. Dinlenin 1-2 ay. Ondan sonra çalışmalara başlayın. Bu halk hikayelerine çalışırken de kanalda da bunlara yer vereceğim. Hikayenin özetini ezberleyemiyorsanız kelimelere hakim olmaya çalışın. Mesela burada Şahsenem bilin mesela bu hikayede. İşte Aşık Garip, Garip'i bilin. Uzun bir yolculuğa çıktığını bilin. Bade içerek aşık olma motifinin olduğunu bilin. Diyar diyar dolaştığını bilin. Bunları bilirseniz eğer bu sorular yaparsınız. İşte Arzu ile Kamber, Kerem ile Aslı, bunlara da yer vereceğim. Hepsinde anahtar kelimeler. Mesela Kerem ile Aslı ya da Arzu ile Kamber hikayesinde bir 6-7 tane, 5 tane neyse anahtar kelimeleri bilin. O hikayede geçen kelimeleri bilin. O şekilde eğer size bir özet verilirse, bu hangi halk hikayesi diye sorulursa rahatlıkla o soruyu yaparsınız.